Burada bilmemiz gereken özellik merkez açı. Öncelikle şurada bir açı oluşturalım. Şöyle. Buradaki merkez açı çevrel açının, tamam mı? İki katı. Aynı yayı gören merkez açı aynı, yani şu yayı görüyor ya merkez açı. Çevrel açı da bu yayı görüyor. Burası, tamam mı? Çevrel açının iki katı, yani iki tane A. Tamam mı? Ondan sonra merkez açının o zaman açısı 2A oluyor. Tamam mı? Ayrıca şurada iç ters açıdan 90 derece var. Şöyle bir üçgen elde ediyoruz orada. Şimdi şurası 2 alfa. Şurada 90 derece var. Ondan sonra çapı 1 birim olduğuna göre bu uzunluk yarı çap oluyor. Hayır, çapı 2 birim olduğuna göre yarı çapı 1 birim oluyor. Dolayı buraya 1 kalıyor. Burası K. Şimdi benim CE uzunluğunu bulmam demek bu kenarı bulmam demek. Burada da bir etkisiz eleman olduğu için K'yı bulmam gerekiyor. O zaman karşı bölü hipotenüsten sin 2 alfa yapar EC.